Eskiden oruç yiyen göremezdin yollarda izlenir. Hastası hastası bile bir gizlenirdi kenara. Şimdi alenen açık yiyorlar. Acayip bir durum var. Saygı da kalmamış, hürmet de kalmamış. Ramazan'a tazim de kalmamış yani. Ramazan'a tazim etse bir insan efendim yine kendi günahkar olsa da oruç tutmasa bile yani haram işlese bile hani mazeretsiz yere tutmasa bile de hürmetinden yine bir belki bir af olur bir, bir efendim bir mecusi ya bir mecusi e, ateşe tapıyor. E, eski asırlarda yani. Bağdat'ta olacak. Oralarda mecusi çok var tabii. İran tarafı zaten Zerdüşt diyorlar onlar ateşe tapanlar mesela. O zaman da çok vardı. İmam-ı Azam Efendimizin komşusu mecusiydi falan. Birçok alimlerin menkıbelerinde bu mecusi komşular falan geçer yani. Bak bir mecusi e, vefat etti. Ve tabii ki onların e, şirk merasimleri şey oluyor. Ne onun adı işte ateşe tapanlara göre nasıl yapıyorlarsa falan. Ee, Müslüman komşularda komşuluk hakkı ayrıdır. Mecusi de olsa, Yahudi de olsa komşulukta aç, açsa bir yemek göndereceksin falan. Şudur budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kestiğine kurbandan, mesela etinden falan gönderirdi yani. Yahudi komşuları vardı diyelim. Bunlar ayrı bir şeyler. İnsani e, özellikler, güzellikler. Onu konuşmuyoruz. Ve lakin sen efendim E, tabii bir şirk merasimine, kafirin kilisedeki bir Yahudi, Yahudinin havradaki cenaze şeyine katılamazsın. Orada çünkü şirk içerikleri var. Me, mecusi. E, fakat o gece yani o e, efendim e, defnedildiği gece rüyasında görüyor. Komşuları görüyorlar yani. Komşuları görüyor. Bakıyorlar cennette. Allah Allah. Ya diyorlar tabii şu rüyadalar. Ya sen cennete ne işin var? Sen mecusi değil miydin? Ya diyor ben <laughs> mecusiydim ama son nefesten evvel bana iman, İslam nasip oldu. Onun için e bir de biliyorsunuz el İslam yecubbu ma kablehu. İslam kendinden önce geçen günahları kesip atar. E, doksan yaşında bir Yahudi, bir Hristiyan şu anda var o yaşlarda. Gavurlar daha da uzun yaşıyorlar. Kendilerine iyi bakıyorlar. Ondan sonra diyelim ki bugün Müslüman oldu. E, bu adamın bundan evvel şirk içerisinde Allah'a ortak koştuğu günlerinde kırmadığı çanak kalmamışlar. Müslümanlar bile ne çanaklar kırıyor da. Bu kafir zaten hiç sınır yok, bir şey yok, helal yok, haram yoktu yani bu yaşa kadar. Ama ne buyuruyor hadis-i şerif? Müslüman olduğu anda geç, geçmişini keser atar. E bir de son nefesine yakın Müslüman olduysa, Müslüman olduktan sonra da günah yapacak fırsatı vakti olmadıysa veya fırsatı vakti varsa da yapmadıysa zaten ne kadar daha yaşayacak doksandan sonra. E ne olur bu adam ahirete temiz gider.
Bu işler de böyle işler. doksan yaşına kadar Müslüman yaşayıp sonunda kafir ölen var. doksan yaşına kadar kafir yaşayıp sonunda Müslüman ölen var. Bu işler kaderin sırrıdır. Pek tartışma açılmaz ve teftişe müsait değildir. Onun kafir iken yaptığı bir hayır, bir iyilik, bir güzellik, bir merhamet, bir şey, bir şey vardır Allah Teala. Bak şimdi bu mecusinin durumuna. E dediler senin bunu bu kadar sene mecusi yaşadın, ateşe taptın. Senin bunda e, neyin tesiri oldu acaba bu Müslüman olmandan? Bir şey biliyor musun? Ya dedi, ben bir şey bilmiyorum. Tam ölmek üzereydim. Tam ölmek üzereydim. Bir ses duydum. Ya melaketi, la tetruku mecusiye. Yani tabii ruhlar aleminde artık Arapça konuşuyor. Zaten o zaman Bağdat'taki bir Yahudi Hristiyan Arapça konuşuyor. Siz onu mecusi bırakmayın. Ekrimuhu bil İslam. İslam nimetini ona ikram edin. Müslümanlığı ona ilham edin. Kelime-i şehadet getirdin. Tamam, bu kadar. İman ederek getirdin. Müslüman oluyor. Müslüman olmak için çok büyük bir prosedür, imza, dilekçe lazım değil. Ona İslam'ı ikram edin. Mecusi olarak bırakmayın onu. Ölsün. Niye? Bi hurmeti Ramazan. Benim Ramazan ayıma hürmet ettiği için. Böyle bir nida geldi. Sonra bana kelime-i şehadet nasip oldu. Ben öldüm. Şimdi de baktım. Soluğu cennete aldım. Çünkü ruh çıkar çıkmaz ya cennete gider ya cehenneme gider. Ruhla ilgili beden kabre gider. Veyahut da ateşte yaksalar, küllerini savursalar mesela. Ruh, ruhu yakamazsın ki. Ruh ölmüyor ki. Onun için ruh yerine gider. Ramazan'a tazim etti. Görenler sordular, sen Ramazan'a ne tazim ediyorsun? Ya dedi, bir kere çocuğum dedi, Ramazan günü açıkta, sokakta bir şeyler almış eline yiyorken gördüm dedi, hemen kulağını çektim. Hemen eve getirdim onu. E, Mecusi'nin çocuğu yani, onlara göre Ramazan diye bir farz yok yani. Ramazan günü oruç tutmamak haramlığı yok ama kafire ne haram? Ama diyor bak, Müslümanların orucuna değer ver yavrum. Konunun, komşunun, bütün insanlar oruç tutuyor, çocuklar oruç tutuyor yani tabii ki. E, on yaşında falan, yedi yaşından sonra tutabilir de on yaşından sonra tutmalı hani. Sen onların gözünün önünde burada kalkıyorsun, yemek yiyorsun. Niye böyle yapıyorsun diye. Bir kulağını çektim diyor işte hayatı. Neyse. Belki kabahatine de birkaç vurmuş. Çektim onu içeri diyor. Müslümanların oruç tuttuğu ayda sakın hürmetsizlik yapmayacaksın. Şimdi Müslümanlar yapıyor. Müslümanların çoluk çocukları yapıyor. Gözüne bakaraktan, gözüne sokaraktan yiyor içiyor. Ya tazim diye bir şey kalmamış, hürmet diye bir şey kalmamış. Rezalet yani. Bundan dolayıdır ki e, biz hürmetimizi, tazimimizi e, tabi zaten oruç tutanlar e, öyle bir milletin gözüne bakarak yemek yiyecek halleri yok. Ama onun da hürmeti var. Sen Müslümanın hürmeti de farklıdır.